Merhaba arkadaşlar, Çok Kolay YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Xiaomi K20 Pro Premium cep telefonu modellerinde Global ROM'u nasıl yükleyeceğiz, bunu göstereceğim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu modeller Çin'e özel üretilmekte ve Çin ROM'u ile birlikte geliyor ve kısıtlı olarak uygulamalar içerisinde geliyor. Mesela Google Play veya diğer diller bulunmuyor içerisinde. Bununla birlikte Türkçe dil de yok. Bir süredir uğraşıyordum bu modele Global ROM yüklemek için. Birden fazla yazılım dosyası denedim ama hiçbiri olmadı. Ve en sonunda yüklemenin bir yolunu buldum. Bunu da sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum. Ben linkleri kolayca indirebileceğiniz bir yere yükleyeceğim. Siz de oradan kolaylıkla indirebileceksiniz. Linklere de kanalıma abone olup mail adresinizi yorum olarak bırakın. Linkleri mail adresinize göndereceğim arkadaşlar. Linkleri de hepinizle bu şekilde ücretsiz paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan işlemlere başlayacak olursak. Öncelikle telefonumuzun ses kısma tuşu ve power tuşuna basarak telefonumuzu fastboot moduna alıyoruz. Bu arada şu an bu telefonda Android 10 yüklü. Android 10 MIUI 11 versiyonu var. Yapacağımız işlem bu versiyonlarda da geçerli. Ve içerisinde İngilizce olarak kullanıyorduk biz. Ve Çince dil var. Bununla birlikte Google Play falan onlar da bulunmuyordu. Şimdi arkadaşlar sizlere gönderdiğim dosyaların içerisinde TWRP yükleme aracı var. Şurada TWRP yükleme aracı diye yazan programı çalıştırıyoruz. Bu şekilde açılıyor. Şimdi telefonumuzu USB kablosuyla bilgisayarımıza bağlayalım. Bundan öncesinde telefona uygun driver dosyasını da atacağım ben sizlere. Driver'ları da ilk önce driver'a yüklüyoruz. Ben daha önce yüklediğim için bu işlemi geçtim. Şimdi programı açtık. Devam etmek için bir tuşa basın diyor. Herhangi bir tuşa basıyoruz. Burada cihazın konumunu seçin diyor. Biz cihazımızı Fastboot modu aldık. Fastboot modu 2'de. Yani burada 2'ye basıyoruz. Enter diyoruz. Devam etmek için bir tuşa basın diyor. Yeniden herhangi bir tuşa basıyoruz ve bekliyoruz. Şu an recovery dosyalarını yüklüyor. Yani TWRP menüsünü telefona yüklüyor. Şimdi rebooting dediği zaman telefonu yeniden başlatıyor ve TWRP modunda telefonumuz açılıyor. Gördüğünüz gibi Türkçe bir şekilde TWRP ekranımız geldi. Şimdi bu programla işimiz bitti. Bunu kapatabiliriz. Şimdi arkadaşlar telefonumuz şuraya, bilgisayarıma giriyoruz. Telefonun modeli zaten geliyor. Burada telefonun içeriğine giriyoruz. Şurada TWRP dosyası var. Eğer burada TWRP dosyası yoksa sağ tıklayın, yeni klasör deyin ve büyük harflerle klasörün ismine TWRP verin. Klasörün içeriğine giriyoruz. Sizlere gönderdiğim bu dosyayı kopyala diyoruz. Buraya yapıştırıyoruz.
Bu arada bunun gibi yaklaşık bir 10 tane versiyon denedim. Hiçbiri olmadı. En son bu dosyayı nereden bulduğumu da hatırlamıyorum. O kadar çok dosya indirdim ki bunu nereden indirdiğimi hatırlamıyorum. Bunu da çözüme ulaştık. Ve bu dosyayı da sizlerle paylaşacağım. Kolaylıkla indirebileceğiniz bir iki siteye upload edeceğim. Oradan kolaylıkla sizler de indirebileceksiniz. İndirdiğiniz gibi de zaten hani direkt telefona indirebileceğiniz formatta yükleyeceğim arkadaşlar. Sizlere daha kolay olması açısından. Şimdi arkadaşlar dosyamız telefona gitti. Burada da işimiz bitti. Şimdi geriye kalan işlemleri telefondan devam ediyoruz. TWRP ekranımızda yükle diyoruz. Gördüğünüz gibi şurada TWRP klasörümüz var. Şöyle netleştirmeye çalışayım. TWRP klasörüne geldik. Bu dosyamızı seçiyoruz. Şurada altta kaydırma var. Flashlamayı onaylamak için kaydır diyor zaten. Onaylıyoruz arkadaşlar ve bu işlemin bitmesini bekliyoruz. Yani birçoğumuzun uzun süre uğraştığı işlemleri 5 dakikada halletmiş olacağız. Videoyu sonuna kadar atlamadan izlemeye çalışın arkadaşlar. Çünkü yapacağınız en ufak bir yanlış cihaza zarar verebilir. Bu yüzden işlemleri dikkatli bir şekilde uygulayın. Linkler içinde bahsetmiş olduğum gibi kanalıma abone olup yorum kısmına mail adresinizi bırakın. Ben kolayca indirebileceğiniz şekilde yüklediğim sitelerden hemen paylaşacağım. Bu arada bu elimdeki cep telefonu modeli K20 Pro Premium, 12 GB RAM var, 512 hafıza var. Yani 12 512 olan modeli. Eğer telefonunuza IMEI tamiri yapılmış ise bu işlem sonunda IMEI'yi silinecek mi? Bunu da görmüş olacağız. Daha doğrusu TWRP üzerinden yapılan işlemlerde zaten IMEI silinmeyeceği için bunda da silinmez. Şimdi ilk yükleme aşaması tamamlandı.
Şimdi arkadaşlar işlemimiz tamamlandı. Burada sistemi yeniden başlat falan var. Buraya basmadan şuradan geri butonuyla geri gidiyoruz. Şimdi şurada temizle var. Veriyi biçimlendir. Buraya yes yazıp okeyliyoruz. Tekrar belirteyim. Bu işlemde IMEI silinmez arkadaşlar. Çünkü IMEI tamir yapılmış Xiaomi modellerinde güncelleme işlemlerini ve ROM yükleme işlemlerini zaten TWRP üzerinden yapıyoruz, IMEI silinmemesi için. Şimdi wipe bu yaptığımız temizleme işlemi İngilizce olarak geçiyor diğer modellerin çoğunda. Orada wipe format data'ya girdik. Yes yaptık. Burada da Türkçesini yaptık. Şimdi bu işlemler bittikten sonra sistemi yeniden başlat diyoruz. Şimdi yazılım yükleme işlemlerimizin tamamı tamamlandı. Cihazın açılmasını bekliyoruz. Takıldığınız noktalar olursa mutlaka yorum bırakın arkadaşlar. Ben elimden geldiğince hepinize dönüş yapmaya çalışıyorum. Linkleri de anlık olarak göndermeye çalışacağım sizlere. Evet, telefonumuz açıldı. Daha öncesinde buralar direkt Çince geliyordu. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm diller, yani dillerin çoğu geldi. Ve Türkçe de bununla birlikte geldi. Şimdi kurulumu yapalım. Burada ben bölge seçmiyorum. Daha fazla bölge dediğimde gelmiyor. Sadece Çin çıkıyor. Ben hiçbirini çıkmadan, yani seçmeden ilerliyorum. Buralar gayet güzel Türkçe. Bu sayede K20 Pro Premium modelini Global ROM'a çevirmiş olduk arkadaşlar.
Buraları hızlı bir şekilde geçeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi Çin uygulamalarından kurtulmuş olduk. Google Play Store'a bakıyoruz. Evet, hiçbir sorun yok. Çalışıyor. Şimdi telefon hakkındaki kısma geldiğimizde gördüğünüz gibi Redmi K20 Pro Premium Edition bilgisi burada mevcut. IMEI sorgulaması yaptığımızda da silinmediğini görmüş olacağız. Gördüğünüz gibi IMEI'miz silinmedi. Evet arkadaşlar, K20 Pro Premium Edition Global ROM'a çevirme işlemi bu kadar. Linklere sahip olmak için bahsetmiş olduğum gibi kanalıma abone olun ve video altına mail adresinizi bırakın. Ben sizlere linkleri anlık olarak paylaşmaya çalışacağım. Bunun haricinde yine takıldığınız konular veya aklınıza takılan sorular olursa bunları da detaylı olarak yorum kısmında bana bildirin. Ben de elimden geldiğince sizlere destek olmaya çalışacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.